Afşin Belediye Başkanı Mehmet Fatih Güven, iki büyük depremden etkilenen Afşin'e 500 adet TOKİ konutunun yapılması için çalışmalara başlandığını ifade etti. Afşin'e ilk etapta 500 adet kalıcı konutun yapılacağını söyleyen Güven, Afşin'e 500 artı 500 konut yapılacak ve ardından 3000 adet daha konut yapılması planlanıyor ifadelerini kullandı.
TOKİ için bugün baktığımız alanlarda 500 konutluk bir yer, 500 konutluk bir yer. Bunların ihalesi tamamlanmak üzere. Ardından da toplamda 3000 konut düşünülüyor. Tabii bu sayı artabilir, azalabilir. İnşallah artmaz diye düşünüyoruz. Konut ihtiyacı tüm hemşehrilerimizin tamamlanacak. Ağır hasarlı ve yıkılan binalardaki hemşehrilerimizin konut ihtiyacı devletimiz tarafından karşılanacak. Yeni bir alan önerdik. Devam edecek projeler için bu söylediklerimi ilave olarak. Onu da yine yeni imar planında sert zemin olarak bildiğimiz alanlarda etütleri hızlandırılacaklar tekrar. O alanda imalatına başlayacak. Yara çok büyük. Devletimiz dört elden sarmaya çalışıyor. Biz de devletimizle birlikte bu çalışmaları Çevre Şehircilik Bakanlığı ve Afet Koordinasyonu'nda devam ediyoruz.